Yetimlerin yanında olmanın iki güzel yolu. Bir dokunuş, bin hayat. Yetim Fonu, dünyanın pek çok bölgesindeki yetim çocukların barınma, eğitim ve sağlık gibi temel ihtiyaçlarını karşılamayı amaçlayan bir bağış platformudur. Bu fon, yardımlarınızı farklı ülkelerdeki projelere yönlendirerek ihtiyaçların etkili şekilde karşılanmasını sağlar. En az on euro bağış yaparak bu anlamlı yolculuğa katkıda bulunabilir, çocukların hayatında gerçek bir iz bırakabilirsiniz. Fon kapsamında uygulanan mentörlük programı ise çocukların eğitim, psikoloji ve temel ihtiyaçlarına kadar her alanda desteklenmesini hedefler. Bu sayede çocuklar potansiyellerini keşfedip geleceğe güvenle hazırlanabilir. Bir adım sonsuz şefkat, bambaşka bir hikaye sizinle başlayabilir. Yetim sponsorluğu programına katılarak aylık sadece otuz beş euroluk bir bağışla yetimin temel ihtiyaçlarını karşılayabilir ve ona birebir destek sağlayabilirsiniz. Programa dahil olduğunuzda size destek olduğunuz yetimin bilgilerini içeren bir dosya gönderilir. Bu sayede katkılarınızı takip edebilir, bir çocuğun hayatına umut olmanın mutluluğunu yaşayabilirsiniz. Özetle Yetim Fonu, yardımlarınızı dünyanın dört bir yanındaki projelere ulaştırarak birçok yetimin temel ihtiyaçlarını karşılamayı hedeflerken, Yetim Sponsorluğu programı bir çocuğun hikayesinin parçası olmanıza olanak tanır. İster bir fonla geniş kitlelere umut olun, ister bireysel bir çocuğun hayatında somut bir destek sağlayın. Her adım geleceğe uzanan bir iyilik yolculuğudur. Hasene.